Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı son açıklamalarda ilimiz hem en iyi koronayla mücadele eden iller arasında yer almadı hem de en kötü durumda olanlar arasında yer almadı. O yüzden net bir bilgimiz yok. Bolu koronayla mücadelenin hangi kısmında nasıl durumumuz?
Maalesef Sağlık Bakanlığımızın en iyi mücadele eden iller arasında ilimizi göstermemesi dolayısıyla üzüldük. Onu ifade etmek lazım. Ama en kötüler içerisinde olmadığımız için de sevindik. Demek ki orta yolda gidiyoruz şu anda. Önceleri başlarda çok daha iyiydik. Son günlerde biraz rehavet oluştu ve özellikle il dışından gelen misafirlerimizle fazlaca bizim vatandaşlarımız içli dışlı oldular. Maske takmaksızın ve tedbir almaksızın birbirleriyle fazlaca iletişim içerisine girdiler ve neticesinde de pozitif vakalarda artışlar oldu. Önceki günlere göre pozitif vakalarda önemli artışlar var. Ama kontrol altında. Kimisi izolasyon kontrolünde evlerinde, kimisi de hastanede tedavi altında. Kayda değer bir sorun yok ama pozitif vakalar var.
Son hafta içerisinde özellikle Kıbrıscık ilçemizde bir vakalar söz konusu oldu. Bir de bir koronadan ölüm, yani elimizdeki 5. ölüm gerçekleşti. Bu konulara da bir değinirseniz.
Maalesef 5. vatandaşımızı kaybettik. Allah hepsine rahmet eylesin. Her ölüm erkendir. Hiçbir ölüm geç değildir. Yani böyle olmasını istemiyoruz. Ama bu virüsle yaşadığımız sürece bu tür tehlikelerle karşı karşıyayız. İşte onun için diyoruz ki maske, mesafe ve hijyen kurallarına lütfen hep beraber dikkat edelim. Bunu hep birlikte gördük, tüm dünya gördü. Biz de işte 5. vatandaşımızı kaybettik. Şu anda bir tane de entübe vatandaşımız var. Onu da ifade edelim. Kıbrıscık'taki hadiseye gelince orada da aynı şekilde İstanbul'dan bir misafirimiz gelir. Kıbrıscık'taki akrabalarını ziyaret eder. Gittikten sonra yapılan test neticesinde bunlar pozitif çıkar. 2 tane pozitifimiz var Kıbrıscık ilçemizde. Onun dışında şu anda tespit edilmiş bir vakamız yok. Kontrollerimiz sürüyor. Kontrollerimiz sürüyor. Yani onun ötesinde herhangi bir uygulamada yok şu anda.
Bir filyasyon testleri başlamıştı geçtiğimiz ayın içerisinde.
Evet.
Onlar devam ediyor mu?
Filyasyon testleri bitti. 1800 küsur kişiydi bunlar toplam. Onlar bitti.
Binde bir civarında bir bağışıklıkla karşı karşıya olduk. Bana verilen bilgilere göre. Ama bu tabii gösteriyor ki henüz de toplumda bu virüse bağışıklık söz konusu değil. Yani problem, tehlike devam ediyor. Yani o bitti. Günlük normal testlerimizi yapıyoruz. Yani her gün belli bir miktar test yapıyoruz.
Kaç test oluyor ortalama?
Toplamda 13 binin üzerinde test yaptık bugüne kadar. Bu çevre illerin içerisinde en fazla test yapan il olduğumuzu ifade ediyor aynı zamanda. Yani biz bu konuyu özellikle yapıyoruz ve şüpheli şahıslar üzerine giderekten yapıyoruz. Test sayısı toplamda bu kadar günlük değişiyor. Yani 100'den aşağı düşmüyor. 280-300'e kadar çıktığı da olabiliyor.
Olabiliyor. Peki günlük testler arasından yüzdelersek veya rakam verebilirsek kaç oranında çıkıyor? Çünkü çok iyiyiz o durumda Türkiye ortalamasına bakıldığında diye düşünüyorum ama.
Çok iyiydik. Maalesef o çok iyi olma noktasından uzaklaştık. Daha kötü olmamak için gayret ediyoruz. Yani daha önce birçok defa bahsetmiştim. Yani Türkiye ortalamasının %2,5'una çıkmadık biz hiçbir zaman başlangıç kısımlarında ama şu anda her gün birkaç tane pozitif vakayla karşılaşıyoruz.
Peki şu anda hasta vaka sayımız belli mi efendim? Kaç vakamız var tedavi altında veya takipte?
Var tabii, onlar hastanede şu anda tedavi altında kontroldeler yani.
Peki o rakamları vermiyoruz.